Biz ne için çalışıyoruz? <clears throat> Bütün gönderilmiş olan peygamberlerin peygamberliklerinden maksat ve gaye <clears throat> gönderilmiş olan efendim kitaplardan maksat ve gaye, şeriatlardan, tarikatlardan efendim ve insanlara teklif olunan emirlerden ve yasaklardan maksat ve gaye nedir? Neye namazdan emretmiş? Neye oruçtan emretmiş? 500 maca bihin nebi var. <clears throat> 500 emir. Cenab-ı Hakk'a karşı olan da var. Ve kullara yapılacak olan iyilikler de var. 800 yasak olan işler vardır, yapmayınız diyerekten. Hepsinden maksat ve gaye kulları cennete girecek temizliğe ulaştırmak içindir. Cennete pis giremez, pislik giremez, pis kimse de giremez. İyice bakılacak. Nokta kadar kir, nokta kadar pis, necaset olursa o kimse içeriye giremez. Peki sen ister bu dünyada kendi nefsini tezkiye eyle, temize çıkar, temizle. İmkan verilmiştir.